Mersin polisinin uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde yaptığı çalışmada otobüsle il dışına gönderilmek istenen elli altı bin adet sentetik ecza hap ele geçirildi, bir şüpheli yakalandı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında Mersin Şehirler Arası Otobüs Terminalinden otobüs emanetine verilmek üzere il dışına sentetik ecza maddesi gönderileceği bilgisine ulaşıldı. Bunun üzerine yapılan operasyonda şüpheli elli altı bin adet sentetik ecza hapla yakalandı. Emniyete götürülen şüphelinin hakkında uyuşturucu madde ticareti yapma suçundan işlem yapılarak adliyeye sevk edileceği öğrenildi.